Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber F C Mobile oynuyoruz.
E A Sports. It's in the game.
Çok uzun zamandır, bayağı uzun zamandır görüşmüyorduk. Güzel bir video atacağım bugün de. Alalım bunu. Evet. Hep çarpı çarpı paralı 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 çarpı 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 çarpı. Tamamdır. Pazara girelim. Orada güzel yüz kırk bin olmuş. Evet, kırk bir bin. Oyunculuğu Immobile doksan sekizlik. Neyse biz devam edelim. Hemen girelim. Neydi o Cadılar Bayramı? Şeker mi şaka mı? Ona giriyoruz. Antrenmanı açıyoruz. Anniversary. yirmi beşinci yılı. yirmi beşin Marcus Rashford. Video dışı aldım arkadaşlar Rashford'u. O yüzden çok da kafaya takılacak bir şey değil. Artık alışın. Yeni saklandığımız Grealish değil Rashford olacak. doksan dokuzlukla bir gen daha yüksek. Marcus Rashford. Evet devam et. Ver bakalım. Kabak. Ne bekliyorsunuz? otuz beş bal kabağım var. Önceki bölümden açmamıştım. Açacağız bugün hepsiyle. Ne verdiğine bakacağız. Maç. bir sıfır tabii ki önden başlayacağım. Sonraki maç sıfır sıfır olan bir maç da olacak. Bunu biliyorsunuz zaten, oynamışsınızdır. Şeker bir şaka mı? Şimdi Marcus Rashford. Bruno. Raul. Raul gol. Hemen iki sıfır geldi. üçü de açmam lazım ki rahatlayayım.
Çok kötü bir takıma karşı. Oyuncunun kötü değil ama reytingler çok kötü. Hep altın oyuncular. Rashford alamadım. Bu arada her an değişikliğe sokabilirim. Müller yerine Rafa aldım. Oraya yeni tekniğinden Kompany! O nasıl bir gol? <laughs> Vincent Kompany. Çok güzel bir gol. Pat. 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 Ne oluyor be? Højbjerg. Bir değişiklik yapayım ben. Müller. Jota. Osman Dembele yapayım. Bunları kaydedeyim. Ha, çık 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 çık. Değişikliklerim gelsin. Dakika yetmiş beşte. Luis Enrique geliyor. Harit. Enrique. Luis Enrique neymiş arkadaş? Müller, Bruno Fernandes, Diogo Jota. Diogo Jota. Marcus Rashford. Gol. Dakika seksen dördü de attı. Bu maç kolay maç çünkü arkadaşlar biraz. Devam ediyoruz. Harit. Brasier. Højbjerg. Jota. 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 beş gelir mi mutlaka onu Diogo Jota olmadı. Dembele. Osman Dembele. Kondogbia. Harit. Kompany. Kondogbia. Kompany. Geliyor adamlar. Ama gol yemeyiz bence. Yani ben öyle düşünüyorum. Kompany. De Vrij. Ara pas. Kroos, De Vrij. Müller ve bitiyor maç. Sonra Kompany yine bir daha dokundu ama Kroos dokundu herhalde, bilmiyorum. Kazandık çünkü maçın zorluğu acemi bildiğiniz gibi. Yani gördüğünüz az önce. Şu antrenman da yapalım maçı oynamadan önce. Avluda bu neymiş? Bunu yüz yirmiye oynayabiliyormuşuz. O yüzden oynayacağım ve paketi açacağım. Arkadaşlar.
Şu an kayıttayız. Bu arada bilmeyenler için. Videomuza yeni katılanlara da hoş geldin diyeyim. Ses yok, ses yoksa bu arada YouTube yapıyor bazen öyle şeyler. Çok kısmayın. Başladı. Bu formada özdeşleşmiş benim oyuncularım be. Bruno Fernandes, Kroos, Raul. Raul oğlum koş Raul, Raul. Ah be. Pedri. Alamadı De Jong, Leva. De Vrij koş oğlum De Vrij. Yerine müdahale. Rice, Rice. Rice. Ya Lewandowski adam doksan üçlük ya. Kale bile doksan dokuzluk arkadaş. Bunlar Hans Flick gelmese bitmişlerdi şimdi zaten. Ben sıkı bir Real taraftarıyımdır. Rashford. Rashford. Ah be, eline mi değdi? Ne oldu? Uy, şöyle bir tane falso ateşleyelim içeriden. Rashford Kroos. Kroos, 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 Kroos. Amanin, amanin. Marc Casado. Leva. Hop, hop. Hop, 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 hop. Cross, cross. Cross, iyi, iyi. Ayakta tuttuk son anda takım Kroos. Raul. Rashford, Marcus Rashford. Gol, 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 gol. Raul. Olmadı. Bruno Fernandes yine olmadı. Pedri taşıyor topu. Valla Rafa. Herkes koştu. Kroos da oldu. Bruno Fernandes, Raul, Rashford, Kounde. Rashford ters döndü herhalde. Bu önemli bir maç arkadaşlar. Lamine Yamal. İçeri girmeyin. Pedri, De Vrij. Lamine Yamal. Ya Lamine Yamal ya. Kaç dakikadır? Tamam yok. Lamine Yamal yeter ya. yetmiş birde seksen altı çocuktan gol yiyorsunuz ya. Yeter be abi. Yeter be. Rashford aldı topu. Rafa olmadı. Zaten offside'mış ya. Burada nasıl iki iki skor?
Ter Stegen. Kompany. Kroos. Shevchenko. Şut. Raul. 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 Of of of. Raul Marc Casado. Raul Marc Casado mücadelesi. Kroos koş evladım. Rafa, Kroos. Raul. Marc Casado. Timber. Bak dün satıyordum seni Timber, satmadım ha. Siz görmediniz ama satacaktım. Bak Cubarsi De Vrij. Son şansımız olabilir. Hadi bir gol. Hadi bir gol. Raul sakin. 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 Alırsın Bruno. Ya oğlum ben seni boşuna mı takım aldım Bruno ya? Yapacağınız şey şu ya. Yeme. Oh be. Yemedik iki iki maç sonu. Geçirdik maç sonunu. Ama kesin şimdi uzatmaları verecek maçı. İnşallah vermiyordur demeyeyim. Benim bir değişikliklerin zamanı geldi gibi. Tamam. Ver Rafinha. Rafinha. Gelmesinize. Hı? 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 Korktunuz mu benden? Diyeceğim. Leva. Sapladı geçti Leva. Değişiklikleri yaptım. Jota. Jota. Osman Dembele. Şöyle bir oyun durdurdum. Bir şey yapacağım da arkadaşlar. Anne sütün altını kapatayım mı? Hayır oğlum, hayır. Tamam. Ne zaman kapanacak bu sütün altı ya? <sighs> Kroos Müller. Atak. Rashford. Atarsın Rashford. Kaybettim kontrolü. Kompany. Rashford yürü oğlum. Uy, çok klas bir çalım Kounde'ye. Ya şu Balde var ya. Bizi bitiren etken o. üç iki Barça'yı yeniliyoruz şu an. Orada gol atabilirdim. Doğuramamamız lazım fırsatları ama uçağımız çok iyi herhalde. O yüzden doğuruyoruz tüm fırsatları. Jota.
Koş Kompany, koş Kompany, koş. Ya ne biçim bir stopersiniz arkadaş. Hayır yani. De Bruyne'ın dışında başka kişiler olmasa. Yani De Bruyne olmasa çekecek, çökecek gidecek takım. Allah aşkına herkes o kadar kötü oynuyor yani maçı. Şu an maçın beş iki olması lazımdı. Onların yeni olması lazım ama biraz F C yirmi beş mantığı da olduğu için burada arkadaşlar bildiğiniz gibi hep kaybetmemizi istedikleri için o yüzden olmuyor bu. Beni fakelediler. O yüzden görüşürüz arkadaşlar.